Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Begüm. Öncelikle herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bir önceki videomu izlediğiniz için çok güzel geri dönütler, çok güzel yorumlar aldım. Çok mutlu oldum. Çok uzun tutmak istemiyorum bu girişi. O yüzden hemen başlamak istiyorum. Bu videomuz aylık haber bülteni. Ki aylık haber bülteni ne? Aylık haber bülteni benim uydurduğum bir içerik. Bu ay çıkan haberleri takip etmeniz için, geri kalmamanız için oluşturduğum bir içerik olacak. O zaman çok uzatmadan hemen başlayalım. Size 12 tane haber hazırladım arkadaşlar. Ve hemen ilk haberimizle başlıyoruz. İlk haberimiz. Bildiğiniz gibi yeni bir Batman çıkıyor. Önceki filmlerden bağımsız olarak. Yeni bir Batman filminin çıkacağı yaklaşık 2 yıl önce falan haber verildi. Hatta 3 yıl önce. Ve yeni Batman'in de Robert Pattinson olacağı söylendi. Çekimler başladı. Yönetmeni Matt Reeves, kendisini Maymunlar Cehennemi'nden tanıyoruz. Ancak çekimler pandemiden ötürü durdu maalesef. Bir tanıtım videosu yayınlandı. Çekimler durdu ancak bu yaz yeniden başladı çekimler. Fakat Robert Pattinson'ın koronavirüs pozitif olduğu ortaya çıktı. Bu sebeple çekimler durdu. Bu ay aldığımız haberlere göre Robert Pattinson iyileşmiş ve çekimler devam ediyor. Filmin 2021'de çıkması gerekiyor. Çok daha karanlık ve depresif bir Batman göreceğiz gibi görünüyor. Bakalım ne olacak.
The hell are you supposed to be?
I'm vengeance.
The Brutalist diye bir film çıkıyor arkadaşlar. Filmin yönetmeni Brady Corbet. Ve çok güzel oyuncu listemiz var. Kim var? Marion Cotillard, Fransız Oscar ödüllü oyuncu. Sebastian Stan, Vanessa Kirby, Mark Rylance. Film daha pre-production, yani yapım öncesi aşamada. Cast'ı açıklandı. Üçüncü haberimiz benim gerçekten çok heyecanlı olduğum bir film. Gucci filmin adı. Filmin yönetmeni Ridley Scott, The Martian ya da Gladiator gibi filmlerden biliyor olabilirsiniz. Başrolün Lady Gaga olacağı geçen sene açıklanmıştı zaten. Ancak bu ay yeni aktörlerle görüşmelere başlandı. Peki bu aktörler kim? Sayayım ve çıldırın arkadaşlar. Al Pacino, Robert De Niro, Adam Driver, Jared Leto. Bu isimlerle şu anda konuşuluyor. Bakalım nasıl bir film gelecek. Ben çok heyecanlıyım açıkçası. Dördüncü haberimiz Five Eyes. Five Eyes'ı Guy Ritchie ve Jason Statham'ın isimleriyle biliyor olabiliriz. Guy Ritchie, Sherlock Holmes gibi, geçen sene çıkan The Gentlemen gibi filmlerle bilinen yönetmeni ve aksiyon filmlerinin ünlü yıldızı Jason Statham'la işbirliği yapacaklar bu filmde. Bu ay çıkan haberler şu yönde. Toronto tarafından Almanya'ya satıldı, hakları verildi. Bunu niye söylüyorum size? Yakın zamanda şöyle bir içerik yapmayı planlıyorum. Bildiğiniz gibi filmlerin belki de en önemli kısımları pre-production, yani ön yapım aşamaları. İşte filmin hakları kime satılacak? Mesela blacklist denilen bir şey var. Bu bütün böyle yazılmış kaliteli senaryoların açık artırmaya resmen sunulduğu bir liste. Buradan insanlar böyle çekiyorlar hangi filmleri yapmak istediklerini, beğendikleri senaryolara el koyuyorlar. Bu tarz böyle bilgiler paylaşmak istiyorum. Böyle video yapmak istiyorum. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Beşinci haberimiz No Time to Die ile alakalı. No Time to Die yeni çıkacak olan James Bond filmi. Daniel Craig bir önceki James Bond filminin, yani Spectre'ın kendisini James Bond olarak göreceğimiz son film olduğunu açıklamıştı. Birinci fragman daha önce yayınlanmıştı. Bu ay ikinci fragman yayınlandı. Ana de Armas, bu filmdeki James Bond kızımız, çok güzel. Herhalde Daniel Craig dedi ki ah Ana de Armas varsa ben de geleyim o zaman falan dedi herhalde. <laughs> Ama kendisini göreceğimiz son film James Bond olarak. Burası kesin yani. Spectre son dedi, R yaptı, bu filmde bir daha oynuyor ama bu gerçekten son filmi. Yeni James Bond kim olacak? Richard Madden bayağı uzunca bir süre konuşuldu. Ama yakın zamanda çıkan bir habere göre yeni James Bond'umuz Tom Hardy olacak. No Time to Die'ın film müziğini Billie Eilish ve erkek kardeşi Finneas yaptılar. Bu seneki Oscar'larda en iyi film müziği, en iyi şarkı ödülü alması bekleniyor. Çünkü bir önceki film Spectre'ı müziğini Sam Smith yapmıştı ve Oscar almıştı. Ondan önceki Skyfall'ın müziğini Adele yapmıştı ve o da Oscar almıştı. Bu yüzden büyük ihtimalle Billie Eilish alacak. Hatta şarkı hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Şarkının orkestral aranjmanını da Hans Zimmer yaptı. Hans Zimmer belki de endüstrideki en yetenekli, en başarılı müzisyenlerden, prodüserlerden biri. Kendisini Interstellar'ın, Inception'ın, Batman'in müziklerini yapan kişi olarak bilebilirsiniz. Bir deha kendisi. Bakalım yeni film nasıl olacak? Ben çok heyecanlıyım açıkçası. Rami Malek oynuyor kötü adamın. Heyecanlı bir şey gelecek.
The past isn't dead.
Altıncı haberimiz şu. Bunu belki bilmiyorsunuzdur diye söyleyeyim dedim. Netflix'e yeni bir film geldi. 16 Eylül'de. The Devil All the Time isimli. Bu The Devil All the Time'da kim oynuyor? Tom Holland oynuyor. Robert Pattinson oynuyor. Mia Wasikowska oynuyor. Sebastian Stan oynuyor. It'ten bildiğimiz Bill Skarsgård oynuyor. Yani ben daha izlemedim filmi, o yüzden yorum yapamayacağım. Ama hala izlemediyseniz Netflix'te şu anda bu ay yayınlandı. Kaçırmayın bence. The Father filmi fragmanı geldi.
What are you talking about, Dad?
I'm not leaving my flat. I am not leaving my flat. This really is my flat.
Isn't it?
The Founder filmi aslında bu Ocak'ta, 2020 Ocak'ta Sundance Film Festival'da premierini yaptı. Ancak film vizyona Amerika'da Aralık'ta girecek, büyük ihtimalle bizim ülkeye gelmesi de 2021'i bulur. The Founder'da kimler oynuyor? Anthony Hopkins ve Olivia Colman ki kendisi galiba 2 sene oldu. 2 sene önce en iyi kadın oyuncu ödülünü almıştı. Ben filmin fragmanını çok beğendim. Oyunculuk izleyeceğiz. Bir sonraki haber Paramount film yapım şirketi The Godfather'ın perde arkasını konu alan 10 bölümlük, adı The Offer olacak. 10 bölümlük bir dizi çekmeyi planlıyor. Bence çok enteresan olacak. Yani 10 bölüm çok uzun aslında. Yani nasıl işleyeceklerini merak ettim. Bu haber bu ay çıktı. O yüzden bunu hani söylemezsem çatlardım yani. <laughs> Bir sonraki haberimiz kusacağınız bir haber. Mission Impossible 7'nin çekimleri başladı arkadaşlar. Hani böyle diş macununuz biter de hani böyle onu biraz daha <laughs> sıkarsınız ya. Artık Mission Impossible da o hale geldi. Yani Tom Cruise adam mezara gitse yine çekecek herhalde. <laughs> Filmin yönetmeni Christopher McQuarrie. Kendisi bundan önceki Fallout ve Rogue Nation filmlerini de yönetmişti. Yani 3. Mission Impossible filmi olacak. 2021'de geliyor film. Hatta 2022'de de hemen bu filmin sequel'ını, yani ikincisini yayınlayacaklarmış. Bakalım, çok yani aksiyona doyacağız bu sene gibi geliyor. Don't Worry Darling diye bir film çıkacak. Olivia Wilde yönetiyor. Olivia Wilde'ın daha önce film yönettiğini hiç bilmiyordum. Yani duymamıştım. Her neyse, filmin kadrosunda zaten bu senenin başından anlaşılan Chris Pine ve Florence Pugh vardı. Bir de aynı zamanda Dakota Johnson da var. Şimdi kadroya Harry Styles eklenmiş. Ama asıl bomba bence şu. Shia LaBeouf'un yerine Harry Styles alınmış. Şimdi Harry Styles evet Dunkirk'te oynadı. Oyunculuğa adımını attı, başarılı olabilir. Ama hani Shia LaBeouf gibi bir aktörün yerine Harry Styles'ın konulması da beni biraz düşündürdü açıkçası. Hani o adamın değeri Harry Styles mı yani falan oldum. Bu haber bültenin belki de en bomba, beni en heyecanlandıran, böyle çıldırtan bir haber geliyor arkadaşlar. Dune'un fragmanı geldi sonunda, Allah'ım yani geceleri böyle artık şey yapıyordum, hani cin çağırır gibi ayinler yapıyordum böyle gelsin artık izleyelim diye ve trailer sonunda geldi.
What's in the box?
Pain.
Şimdi Dune hakkında çok konuşurum. Dune kimin filmi arkadaşlar? Denis Villeneuve'ın filmi. Ve kendisini Arrival gibi, Blade Runner 2049 gibi Çılgın böyle bilim kurgu filmlerine çok daha aynı zamanda başarı getirdiler tabii ki de, hani ödüller anlamında olsun, izleyici sayısı anlamında olsun. Şimdi Dune filmi aslında bir kitaptan uyarlama olacak. Ve ben kitabı okumadım ama söylenenlere göre, fragmandan görüldüğü kadarıyla kitaba oldukça bağlı kalınmış diyorlar. Denis Villeneuve dedi ki ben bu filmi çok uzun zamandır planlıyordum. Bu film benim hayalimin filmi olacak. Adam her şeyini koydu bunun. Şimdi size hazırsanız kastını okuyacağım arkadaşlar. Timothée Chalamet, kendisini Lady Bird'den, Little Women'dan veya Call Me By Your Name'den biliyor olabilirsiniz. Zendaya, Jason Momoa, Aquaman oynayan adam. Aynı zamanda Game of Thrones'taki Khal Drogo. Rebecca Ferguson, Josh Brolin, Thanos, Oscar Isaac ve Javier Bardem. Ben Dune için bu arada böyle bol bol konuşabileceğim bir Dune film analiz videosu kesinlikle çekeceğim. Şöyle ki arkadaşlar, hani sadece oyuncular ve yönetmen değil, işte sinematograförleri, kameramanları, set dekoratörleri, rejisi, müzisyenleri, her şeyiyle alanının en top insanları, alanının en başarılı, en adı bilinen insanlarını toplamış Denis Villeneuve. İnanılmaz kaliteli bir film geliyor. Ben çok heyecanlıyım. Umarım izleyebilirim.
Go, go, go!
Ve son haberimiz arkadaşlar. Ryan Gosling'in yeni bir filmi geliyor. Çekimlere daha başlanmadı ama Ryan Gosling David Leitch'in bir filminde oynayacak. David Leitch eski bir stuntman, yani bir dublör. Kendisi daha sonra hatta dublör yönetmenliği yapmış ve bu filmde Ryan Gosling bir stuntman, yani bir dublörü canlandıracak. Kendisi daha önce Drive'da ya da Place Beyond Pines'da zaten bir aksiyon adamını canlandırmıştı diyelim. Ve böylece bence haber bültenimizin sonuna geldik. Ama ben haber bülteninin sonuna sizin için böyle bilmeniz gereken, unutmamanız gereken birkaç bildirim eklemek istiyorum. Hemen onları da size söyleyeyim. Hazır Ryan Gosling demişken, bu daha önce çıkan bir haberde. Ryan Gosling ve Chris Evans'ın The Gray Man isimli bir filmde oynayacağı söyleniyor. Yani kesinleşti daha doğrusu. Peki yönetmenleri kim biliyor musunuz? The Russo Brothers. Anthony ve Joe Russo. Bunlar Avengers Endgame'i ve Avengers Infinity War'ı yönetmiş insanlar. Film Netflix filmi olacak ve 200 milyon dolar bütçeye sahip. Puf! Bakalım, ben çok heyecanlıyım. Hazır Ryan Gosling demişken adam durmuyor. Paraya para demiyorlar işte, ne yapalım. Ryan Gosling hem oyuncu olarak hem de yapımcı olarak yeni bir filmle geliyor bize. Filmin adı Project Hail Mary.
Project Hail Mary aslında bir kitap ve kitap daha çıkmadı. Kitabın yazarı Andy Weir. Kendisi The Martian'ın da yazarı. Zaten kitaptan uyarlanıp sonra çekiliyor ve çok büyük bir başarıya imza attı. Adamın daha kitabı çıkmadan yani kitabın filme çevrileceği kesinleşmiş. Hollywood böyle işliyor işte. Para parayı çekiyor. Para getiren bir kaynak gördüler mi üstüne abanıyorlar böyle iyice. Hani sonunu getirene kadar sıkıyorlar. Ve Ryan Gosling yine durmuyor. Son olarak The Wolfman diye bir film gelecek arkadaşlar. Universal'ın yapımcılığını üstleneceği. Orada da oynayacağı söyleniyor. David Leitch demişken hazır. David Leitch yönetmen yeni bir film çekiyor. The Bullet Train diye. Ve The Bullet Train'de Brad Pitt oynayacak. Ben çok heyecanlıyım. Yapımcısı Sony olacak filmin. Bakalım nasıl bir film olacak. The French Dispatch 16 Ekim'de geliyor arkadaşlar.
I'm naked, Mrs. Krementz. I can see that.
Bir önceki şeyde bahsetmiştim videomda Wes Anderson'dan. Wes Anderson yönetmeni, The Grand Budapest Hotel'in de yönetmeni aynı zamanda. Yani zaten ismini söyleyince dediğim gibi beklentiler hemen artıyor. The French Dispatch hakkında da apayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Filmin fragmanı çoktan yayınlandı.
Began as a holiday. Eager to escape a bright future on the Great Plains, Arthur Howitzer Jr. transformed the series of travelogue columns into the French Dispatch.
Filmin kadrosu çılgın bir kadro. Bir kere ilk önce demirbaşlar var. Edward Norton, Willem Dafoe, Owen Wilson. Bunlara ek olarak bu filmde Christoph Waltz var arkadaşlar. Bill Murray var, Elisabeth Moss var, Frances McDormand var. Ve yine Wes Anderson'ın çok sevdiği Tilda Swinton var. Bunların hepsi Oscar ödüllü oyuncular arkadaşlar. Şaka gibi yani. Saoirse Ronan, o da bir önceki Wes Anderson filminde oynamıştı. Saoirse Ronan ve Timothée Chalamet'yi göreceğiz.
Bureau. I want to buy it.
It's not for sale.
Yes, it is.
No, it isn't.
Yes, it is.
No, it isn't.
Yes, it is.
Ve böylece bitti arkadaşlar. Bitirdik haber bültenini. Umarım çok sevmişsinizdir bu içeriği. Ben bu ay takip edebildiğim, yeni öğrendiğim şeylerin hepsini sizlere söylemeye çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir bu içeriği. Eğer beğendiyseniz lütfen söylemeyi unutmayın. Evet, devam etsin bu önümüzdeki aylarda da diye. Bugünkü videomuz bu kadardı. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için buraya kadar geldiyseniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.